Depremde Adana'da yıkılan 12 binanın 4'ünün sorumlusu olan müteahhit Hasan Alpargün tutuklandı.
Merhabalar, ben Nilsu Direkçi, İstanbul Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İstanbul Barosu Öğrenci Birliği Başkanlığı görevini üstleniyorum şu anda. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Hasan Alpergün hakkında taksirle öldürme ve yaralamaya neden olma suçundan yakalama kararı çıkarıldı. Kendisi hakkında yakalama kararı çıkarılmasının ardından birkaç gün içerisinde Lefkoşa'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri tarafından yakalandı, gözaltına alındı ve Türkiye'ye, Adana'ya getirildi.
Ben İrem Özkaya. Depremden etkilenen illerden biri olan Adana'da ikamet ediyorum. Özellikle depremin ilk günlerinde gerek sosyal medyadan gerek de basına yansıtılan haberlerden adını çokça duyuran Hasan Alpargün ilk depremden sonra Adana'da yıkılan 12 binadan 4'ünün aslında sorumlusuydu. Dere yatağına bina inşa ettiğini inşaat çalışmaları başlamadan önce teknik ekiplerle birlikte zaten kendisi de itiraf ediyor. Bu bir parmak kalınlığını geçmeyen demirlerin aynı zamanda bir kolonu dahi taşımaya yeterli olmayacağı da teknik ekipler tarafından yine kayda geçen bir başka araştırma konusu oluyor.
Şimdi Hasan Alpergün'ün yakalandığında basına yansıyan ifadesinde H ve N isimli belediye çalışanlarının, burada belediye çalışanlarının olması önemli. Çünkü şöyle, belediye çalışanlarının belediye görevlilerinin denetimlerini yapmadığını, gerekli denetimleri yapmayarak sadece imzaları atarak ilerlediğini belirtiyor ifadesinde. Burada bir suç oluşmuştur. Suç tipi görevi kötüye kullanma suçudur. Türk Ceza Kanunu 257. madde fıkra 1'deki suç tipi var burada. Neden belediye çalışanları olmasının altını çiziyorum? Öncelikle şöyle, Türk Ceza Kanunu'nda görevi kötüye kullanma tüm görevler ve görevler için düzenlenmiş bir suç tipi değil aslında. Görevi kötüye kullanma suçu ancak kamu görevlileri tarafından işlenilebilecek bir suç tipi. Belediye çalışanları olduğu için kamu görevlileri oluyor kendileri ve burada denetimi yapmayarak aslında eski adıyla bilinen veya halk arasında görevi ihmal diye de tanımlanıyor, anılıyor. Görevi kötüye kullanma suç tipi evet oluşuyor. Çünkü ihmal suretiyle görevini eksik yapma, gerektiği gibi yapmama fiilleri işleniyor burada. O yüzden aslında HVN isim belediye görevlileri tarafından da görevi kötüye kullanma suçu işlenmiş oluyor.
İfadesi alınırken zaten birçok şeyle birlikte de bu dere yatağı meselesini de itiraf ediyor kendisi. Memurlar kendisine şöyle bir soru soruyor. Sizin inşa ettiğiniz binada 83 kişi hayatını kaybetti. Ne söylemek istersiniz bununla ilgili? Ve kendisi bu soruya, bu denli ağır bir soruya mukadderat diye cevap veriyor. Başka bir açıklama yapma gereğinde bulunmuyor.